İyi yayınlar. Öncelikli olarak e, tüm İzmir'e ve depremi hisseden herkese, Aydın'dan Manisa'ya tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. E, gece oldu. Gece olduğundan dolayı tabii ki panik e, oranı biraz daha yüksekti. E, neden? Çünkü herkes uyku e, düzenindeydi. Ondan dolayı e, birazcık e, orta büyüklükte bir deprem, dört nokta dokuz büyüklükte bir deprem olsa dahi e, vatandaşlarımız ciddi şekilde korktu, bir panik yaptı. Herkes e, dışarı çıktı. E, şöyle bir inceleme yaptığımızda e, yaklaşık Buca'da bitişik nizam olan e, binalarda bazı yarılmalar tespit edildi. E, Karşıyaka'da zeminden kaynaklı oturmadan dolayı bazı e, binalarda hafif bir eğilmeler meydana geldi. E, e, tabii bakanlığın da, İçişleri Bakanlığı'nın da açıklamalarına göre panikten dolayı kendilerini attıkları için e, dışarı, balkondan, pencereden e, tabii yaralanmalar meydana geldi ve bu yaralanmalardan bir tanesi de biraz ağır durumda olduğu gözlendi, söylendi. E, ama biz şöyle bir baktığımızda depremle ilgili nasıl bir analiz yaparız diye düşündüğümüzde, evet, depremimiz e, Doğanbey Tuzla fayı arasında kalan biraz daha kuzey segment, yani e, bölgesinde, e, kıyısında, e, parçasında dediğimiz bir bölgede meydana geldi. dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem İzmir e, coğrafyasındaki tektonik özelliklere göre gayet normal olabilecek, beklenebilir bir depremdi. Tabii ki bu her zaman şimdiye kadar son otuz yılda sürekli e, İzmir Körfezi ve Ege açıklarında e, bu tarz depremlerle karşı karşıya kaldığımız için bu biraz daha karasal bölgede olduğu için hissedilmesi daha da fazla oldu. Ki Buca'da bile e, bize gelen videolar ve fotoğraflara baktığımızda gerçekten yeni bina olduğu halde bile e, çatlayan, yarılan, e, tabii ki hasar tespit komisyonu tarafından da e, sonucunu e, incelenerek verebileceği e, bazı hasarlı binalarında fotoğraf ve videoları e, bize ulaşmış durumda. E, herkes tabii ki bir korku içindeydi. Neden korku içerisindeydi? İki yıl önce e, bir deprem meydana geldi. İzmir için bir milat olabilecek bir deprem meydana geldi. Bunun e, sıkıntısı, problemi, e, endişeleri, korkuları, travması bayağı yüksekti. Ondan dolayı bu meydana gelen depremde de acaba e, tekrardan e, böyle bir büyük bir depremin tetikçisi midir? E, veyahut da başka bir depremin öncüsü müdür? Daha büyük bir depremin öncüsü müdür diye vatandaşlarımıza akıllarına gelen ilk sorular bunlar oldu. Çünkü bundan e, biliyorsunuz Ağustos başında Kuşadası Körfezi'nde, Eylül başında Sisam e, Adası'nın e, güneyinde meydana gelen depremlerden sonra böyle bir deprem olması da ister istemez herkesin aklına gelen soruydu. Ama şunu şu şekilde söyleyebiliriz ki bu deprem herhangi bir büyük depremi tetikleyebilecek veyahut da herhangi bir büyük depremin daha doğru olursa öncüsüdür diyebileceğimiz bir durum değil. Böyle bir teknoloji yok. Böyle bir yoruma kesinlikle inanmayın. Böyle bir açıklama yapıldığı zaman bunlara kulak asmayın. Bunlar bilim dışı bir yorumdur. Ama şu bir gerçek ki dört nokta dokuz büyüklüğünde bir depremin artçıları devam edecektir. Bir iki hafta daha devam edecektir. Bunların büyüklüğü dörde kadar çıkabilecek durumda olabilir. Ondan dolayı herkesin, bu depremi hisseden herkesin herhangi bir korku ve endişeye girmelerini tavsiye etmiyorum. Normal hayatlarını devam ettirsinler. Ama şu da bir gerçek ki bilincin ne kadar önemli olduğunu, temel afet bilincinin ne kadar önemli olduğunu da bu depremde yaşamış olduk. Çünkü kendisini pencereden ve balkondan atan vatandaşlarımızın hala oluyor olması bizler için biraz üzücü bir durum oldu ama biz de elimizden geldiğince bu tarz eğitimleri vermeye devam edeceğiz. Sivil toplum örgütleri olarak, Jeofizik Mühendisleri Odası olarak e, bu bilinci artırarak vatandaşlarımızın en azından kendi sağlıklarını zor durumda bırakacak bir e, hareketini engellemiş olmak için çabalayacağız. E, tekrar geçmiş olsun diyorum. E, bir iki haftada bu hareketlilik devam edebilir. Bırakın e, burasını, başka yerlerde de, yani İzmir ve çevresinde başka yerlerde de buna benzer bu büyüklükteki veya biraz daha büyük depremler meydana gelebilir. E, çünkü bu e, artık bir gerçek. E, İzmir'in coğrafyası, tektonik yapısı, fay sistemi, e, sıklığı, e, her şeyi göz önüne alındığında e, bu tarz depremlerin sık sık olabileceği bir İstanbul gibi, İstanbul'da beklenen deprem gibi değil. Yani yirmi otuz yılda bir beklenip yedi ve üzeri bir deprem bekleme durumunda değil. Evet, sık sık e, aylarca süre, sürebilecek, yani ayda bir, iki ayda bir, altı ayda bir, yılda bir meydana gelebilecek dört, dört buçuk, beş, beş buçuk büyüklüğü bir depremleri oluşturmaya gebe. E, ama her zaman söylüyorum, e, bu tarz depremler daha büyük bir depremi, hele ki yedi ve üstü bir depremi tetikleyebilecek demek e, tamamen e, sismolojik, tamamen jeofizik, tamamen bilim dışı, e, bilimsel e, açıklamaların dışında olabilecektir. Açıklamalar olacaktır. Ondan dolayı bu tarz yorumları pek de e, riayet etmemelerini tavsiye ediyorum. Tekrardan geçmiş olsun diyorum tüm hisseden herkese.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Geçmiş olsun. Bir kez daha kolaylıklar diliyoruz size de.